Cumhuriyet Halk Partisi İskenderun İlçe Başkanı ve meclis üyeleri parti binasında düzenledikleri basın toplantısında meclis çalışmalarını ve İskenderun'un beklentilerini değerlendirdi.
Öncelikle biliyorsunuz ki otuz bir Mart iki bin yirmi dört tarihinde yapılan yerel seçimler neticesinde her ne kadar belediye başkanlığını kazanamasak da belediye meclis çoğunluğu Cumhuriyet Halk Partisi'ndedir. Bizler seçim döneminde de söylediğimiz üzere iki dönem A K P'li belediye başkanları tarafından yönetilen İskenderun halkına tüm sorunlarını samimi bir şekilde çözeceğimizi, çözüm odaklı kararlar alacağımızı, amacımızın ise kavga değil, depremde yıkılan güzel İskenderun'umuzu en hızlı ve en güzel şekilde ayağa kaldırmak ve eski itibarını kazandırmak olduğunu belirtmiştik.
İlçe Başkanı Hüseyin Derin düzenlediği basın açıklamasında söz alarak İskenderun Belediyesi meclis üyelerinin İskenderun'un çıkarlarına karşı ciddi sorumluluklarını yerine getirmek için çaba harcadıklarını belirtti.
Hatay'ımızı siyasi iktidar tercih etmemiştir. Eğer siyasi iktidar tercih etmiş olsaydı depremde hayat mücadelesi veren halkımızın depremden bu yana geçen on sekiz ay içerisinde gerek barınma, gerek iaşe ve gerekse de ekonomik tedbirleri alır ve halkımızı bu yaşadığı zorlukları ortadan kaldırırdı. Bu zorlukları ortadan kaldırması için de önünde herhangi bir engel yoktu. Ancak üzülerek söylemeliyiz ki siyasi iktidar tercihini Hatay'dan, İskenderun'dan yana kullanmamış, hatta seçim döneminde vaat ettiklerini bile yerine getirmemiştir. Hala İskenderun'da kırkın üzerinde konteyner kentte yirmi binin üzerinde insanımız depremden sonra normalleşememiş, deyim yerinde ise yirmi bir metrekare konteynerlarda hayat mücadelesi vermeye devam etmektedir.
Başkan Derin, İskenderun iki dönemdir AK Parti tarafından yönetildiğini ancak hükümetin bir desteğini görmediklerini belirtti.
Hatay'ın mahrum bırakıldığını ilk ağızdan bizzat Partili Cumhurbaşkanı söylemiştir. Bu cümleyi seçim döneminde halkımızı da hatırlatmıştık. Ancak hatırlatmakta fayda var ki güzel İskenderun'umuzu iki dönemdir A K P yönetmiş olup Partili Cumhurbaşkanı maalesef A K P'nin yönettiği ilçeleri de görmezden gelmiştir. Bu kez Sayın Mehmet Dönmez seçim döneminde İskenderun'un iki dönemdir A K P tarafından yönetildiğini bilmesine rağmen İskenderun'un sahipsiz kaldığını, bakımsız olduğunu ve İskenderun'u ayağa kaldıracağını belirterek siz değerli seçmenlerden oy istemiştir. Hatta bir konuşmasında masaya da yumruğunu vurarak benim arkamda yüz bin İskenderunlu var diyerek İskenderun'un hak ettiğini Ankara'dan alıp geleceğini dahi söylemiştir.
Bu söylemlere rağmen seçim sonrasında maalesef İskenderun'un yine hak ettiği değeri görmediğini, A K P'nin üçüncü dönemi olmasına rağmen yine bakımsız kalacağını üzülerek görmekteyiz. Bizler seçim döneminde söylediğimiz gibi İskenderun için taş üzerine taş bırakana teşekkür ettiğimizi belirtiyoruz. İskenderun lehine ne yapılacak ise bunu herhangi bir siyasi düşünce gözetmeksizin İskenderun'u ayağa kaldırmak amacıyla yapacağımızı ve seçim döneminde söz verdiklerimizi yapacağımızı sayın kamuoyuyla paylaşıyoruz.